Dondurmayla alak tabii
Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Imposter Among Us silah çıldırmasına devam ediyoruz.
Anneciğim.
En son ben e, sekizinci silah açmış.
Emir altını.
Oğlum bir sus.
Tamam tamam.
<laughs> İnat mısın sen? E, en son e, zaten sekizinci silah açmıştım ve demiştim e, bunu bir sonraki sefer oynayacağım demiştim ve işte bugün o gün Survival'dan devam ediyoruz.
Ben neyim şu an tam olarak? Işığı yakacağım değil mi?
Mama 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 mama.
Yok bok yapmayacağım. Bebeği alacağım.
Abi ben.
Evet.
Bebeği götüne mi sokayım acaba?
Sus lan.
Hadi bebeği sok.
Kaç.
Aa, öleceğim öleceğim neredeyse öleceğim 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 öleceğim.
Ölmedi.
Ay kazandım.
Hmm,
Bu silah iyi mi kötü mü acaba? Merak ettim ama öleceğim. Sıkmayın bana sakın.
Merak merak.
Sıkmayın bana, sıkmayın bana.
Lan oğlum bebek mi benim? Ne oluyor?
Öleceğim.
Bebeği ne yapacağım? Götüne falan mı?
Bebek nerede acaba? Acaba, acaba, acaba.
Bebeğin üstüne koy.
Oğlum ben tam olarak bebeği ne yapacağım?
Bebeği götüne koy.
Ben şuraya götüreceğim tamam mı? Kapıyı kilitledim.
Aa, hayır, burası çok kötü alan.
Evet evet bir şey bir şey run diyor. Ne diyor?
Uy.
Ram burada tek
Yeminle ölüyordum ha.
Ben buraya getireceğim. Ben burada yapamam. Ne yapacağım oğlum?
Hepsi sinirleniyor lan.
Oha. Oradan bura açıldı lan.
Babamı istiyorum ben. Babamı istiyorum.
Götürüm
Emzik ver.
Biberon istiyor bence bu.
De siz de birbirinizi yok edin de ben de tekinizle uğraşayım.
Bunlar niye ağlıyor?
İkinizle değil.
Baba ya.
Hayır bu değil.
Abi.
Oha hayır.
Hadi ya bu.
Hayır.
Aferin.
Ya hayır ya. Öldüm yine.
Ne yapacağım ben bu bebeği?
Bebeğin üstüne koy.
Kapıdan dışarı mı atacağım gıcık?
Anne.
Ee, beş ve beş yok.
Ya.
Neyse böyle devam ediyoruz.
Ben bir dakika bir şey Sen bir kalsana ya.
Survival'dan mecbur. Yapacak bir şey yok mecburen.
Aç kapıyı. Kapıyı kapıyı.
Bebeği koy.
Bebek atıldı. Şimdi tam olarak ben anlamadım. Bebek ne oldu şimdi? Yarram falan mı yiyor?
Ben şurada bekleyeyim önce onlar.
Işık yakacağım diyorum. Gidiyorum ışık yanmıyor. Işık yanık değil mi oğlum zaten? Evet.
Şunu açalım. Aa bu zaten şey yokmuş.
Abi ne yapacağım?
Ee, dikenli yoldan geçemem.
Bebeğin
Mecbur mecburum. Ben buna mecburum.
Bebeği bebeğin yanına koy. Bir ne yapalım? Oyun oynuyor.
Oğlum ne?
Üf.
N P C.
Güçsüz galiba bunlar.
N P C'sin sen.
Ya hele bir susun ya.
Ne diyorsun lan? Ağlıyor tamam.
Tam olarak ne yapacağım ben burada?
Ablaya ver de biraz bize.
Abla
Tövbe tövbe.
Bu kadar.
Ha burayı açacakmışım. Burada ne yap ne bakacak bu bebek?
Hmm.
Oyuncak.
La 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 la.
Ha buraya bırakacağım.
Ha, oyuncak verelim.
Hele bir susun ya. Vallahi bakın ya. Allah Allah. Ben videodayım. Videodan sonra şey edin. Alperen! Duymuyor musun beni? Allah Allah, sinir oldum yemin ederim ha.
Bebeği bir yere katacağım.
Oha abi dur. Abi ne olur abi. Abi kurbanın olayım abi.
Abi.
Abi kurbanın olayım abi.
Emir no.
Ölüyordum.
Emir bağırma.
İyi ve bana değil.
Sus sus hadi.
Ama ben videodayım abi. Ya, fail et.
Emir.
<sighs> Mecbur.
Ben de.
Ne yapacağım?
Tekrar başlayacağız.
Kapatacağım.
Harbi oğlum sen de beyin.
Kaos açılmıyor mu?
Aa, burada açalım
Lan benim de var.
Survival.
Oo! Aferin benim de.
Annem arıyor, ben bir bakayım. Bilmediğim bir nedenden dolayı bir anda kapattılar niyeyse.
Ha buraya katacağım. Aa, aa, aa.
Abi niye çıktın? Gir. Survival. Survival. Survival olarak devam ediyoruz arkadaşlar.
Oğlum T-Yellow Baby'nin aynısı lan. Gözleri yine sarı oldu bu şeytan oğlan. Bu ne? Teams, Teams ne? Neydi? Ne yani? Ha diyor ki orada bana beş yıldız verdi. Ben oyunu oynayacağım oynayacağım ama beş yıldız vermeyeceğim. Niye? Çünkü ben malım.
Tövbe tövbe.
Harbi öyle yapanlar oluyor. Herkes öyle yapıyor.
Ama bir ya biz, biz kontrol etmiyoruz değil mi?
Oyunu çok beğenirsin ama yıldız bile... Ay kendi ediyor. Oğlum bebek ne yapacak bizi? Biz kadın mıydık?
Oğlum de.
Ay ne kadar çirkinim.
<laughs>
Oğlum bu niye alta in, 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 az önce dışarı çıkmaya çalıştı, şimdi niye?
Ya yine öldüm abi ya.
Oğlum ablanın göt yakıyor ama.
Fail et.
<laughs> Bebek oldum, abla geldi beni bulamadı.
Öf arkadaşlar, ben en iyisi videoyu kapatayım bence.
Ben çıktım. Abla, abla ne yapıyor?
Neyse arkadaşlar, sonra devam ederim ben.
Ablayı içeride bıraktım.
Ben sonra devam ederim. Hadi hoşçakalın, bay bay.
Ablayı içeride bıraktım. Yani ablayla kendimi içeride kilitleyemiyor muyum?